Birlikte hiç fırına girmeden oyunu kazanmaya çalışacağız. Yanımda Mert ve Akdeniz var. Kanallarını onun açıklama linkine koyarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Dur, nefes alacağım.
Hadi bakalım. Abi ama çok zor olacak.
Arkadaşlar yani adamların ortaya gelmesi gerekiyor.
Adamlardan aldığım eşyaları.
Biz burada kalacağız yani.
Aynen bize gelmeleri gerekiyor.
Ve fırına giriyordum lan, alışmışım.
Adamlardan gelen eşya. Adamlardan gelen eşyaları kullanabiliyoruz sadece.
Aynen sadece adamlardan gelen eşyalar bu şekilde de oyunu
Zümrüt de alamıyoruz, elmas da.
hiçbir şey alamıyoruz. Bakın fırın şu anda dolu ama alamıyoruz.
Bak, buraya gireceğim, boşuna girdim.
Alırsak
Buraya gireceğim, boşuna girdim.
At aşağı onları, at aşağı.
Her şeyi atmak.
Ver bana.
Bak işte at.
onları aşağı atalım hemen. Ver. Hepsini at aşağı.
Buraya
At aşağı.
girdim, hiçbir şey kullanamıyorum şimdi. Adamları tahta kılıçla öldürmeye çalışıyorum.
Ben burada kaldık. Biz burada kaldık. <laughs>
<laughs>
Abiler bize gelir misiniz 2 dakika bir yol sarf etsin.
Please the yol.
O
Please yol, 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 yol.
daha deminki bir şey söyleyeceğim. Kanka Mert, daha deminki oyunda çok şanslıydık. Adam su bıraktı. Blokla inmedi.
Evet.
Evet.
Aynen gelin abicim ortada beraber kapışalım falan.
Yol.
Isınma turu. Isınma turu yap.
Sonra adamlar bizim ağzımıza sıçtı.
Yine eğlendik direkt. Adam elmas set elmas kılıç.
Helal helal.
Adam elmas set elmas kılıçtı.
Bekleyin.
Adamlar direkt gelmiş böyle.
Bakın chat'e ne yazdım. <laughs> 3 takım da bize geliyor. Challenge. Kaç?
Hain adam mavi.
Mai, mai.
İki de takımlarım.
Türkçem bozuldu mai.
Bir dakika ben yazayım.
Aga birden geliyorlar. Siz muteyemediniz mi lan dün?
Hayır.
Kanka benim muhtemelen kanka o son oyuncudaydı mal.
Craft Hayır, Craft Aynen. <laughs>
Mal son oyuncuda yemişti 5 gün.
He doğru ya. Bekle, ben kılıç da kullanmak yasak.
Ama
Kılıç da kullanmak yasak. <laughs> Şaka
hayır.
Oha
Hayır.
şaka.
yani. Kanka bu kanka bu zaten geliyor.
Hiçbir şey kullanmak yasak. Hiçbir şey. Bir gün hiçbir şey kullanmadan oynayayım.
Adamları nasıl öldüreceğiz biz? Ha nasıl öldüreceğiz?
Oğlum adamlar oyundan çıkacaklar. <laughs>
Ben God Bridge yapıyorum. Ben God Bridge.
Oyundan çıkarak oyundan çık. <laughs> Siz niye öldünüz?
Canımız sıkıldı. Gelmiyorlar ki bize.
Ben speed bridge yapacağım. Ben speed bridge yapacağım.
<laughs>
Aga ben demirlerle yol...
Beyler ben bir bridge yapacağım. Ben bridge yapıyorum şu anda.
Agalar ben şimdi altın aldım ya, 16 tane altınım var. Ama artık yok.
Hayır.
Aga zümrütleri de
Alırım bu arada.
Senin <laughs>
toplayıp aşağı atalım. Lan atladı.
Hayır.
<laughs>
Bu arada yakaladım onu.
Sarı, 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 sarı bize yol yap.
Yakaladım.
Sarı. <laughs> Ya, yemin ediyorum şey derler, adamlar dua ederler bizim yanımıza gelmesin diye.
<laughs>
Biz bizim yanımıza gelsin diye şey yapıyoruz.
Adam.
Ama adamların bloklarını kırıp da alabiliyoruz ha yani. Beyler video çekiyoruz, fırına girmeden Bedwars
Evet, blokları kırıp alabiliyoruz. Öyle bir
Oğlum
kazanmaya çalışıyoruz.
mantığımız da var. Fırını gerekirse at onları, at.
Skywars girelim o zaman.
Bekle. O.
Lan!
Lan yine almış.
Abi yapmayın. Challenge.
Atacağım atacağım.
Challenge oğlum bu. Çalan. Aa gelmiyor sarı ya.
Sarı gelsene. Dur. Sarı.
Aga biz hep
Aa, sarı bizi gördü.
zaten
Sarı şuraya gitmiş.
aga ortaya gidip zümrütlerin hepsini aşağı atmak <laughs> istiyor canım.
<laughs> Hayır yapma ya.
Ortaya nasıl gideceğiz ki? Şu sarı bize bir yok. Allah rızası için.
Allah bize yol. Köprü yumurtası var mı köprü yumurtası?
O da işe yarar.
Bedwars'ta var mıdır acaba? Bedwars'ta.
Aa, şey lazım ama. Elmas lazım.
Hayır zümrüt.
Zümrüt mü? Nerede? Ha, köprü.
Aa, yüzüm.
Aynen iki zümrüt lazım.
Ya.
Kendi yatağımızı kırmaya çalışalım gelin.
Hadi. Bizim yatağımız.
Normal şey. Aynen kendi yatağımızı kıralım.
Moonwalk yapıyorum.
<laughs> Kılıçla normal.
Bakın bak. Çıkıyorum şu an.
Abi
4.
Kılıç keşke buluğa dönüşse diyorum.
gelin ya.
Birden kılıç buluğa dönüşüyor.
Aa düştüm.
Editliyorum böyle. Editliyorum.
Aa.
Aa artık kılıç bir bu. Bekle edit yapacağım.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bakın.
Bu video bence çok uzayacak ya.
Ben niye aldım Mert?
Bekleyin.
Ya.
Mert blok aldı.
Kılıç yine. <laughs>
Nasıl lan o?
Sarılar nerede?
Öyle.
Benzin dedi sarılar. Sarılar benzin dedi. Kırıyorum.
Arkandan sarı geliyor. Onu ben keseceğim.
Elmas ha, opsiler onlar.
<laughs>
Gerçekten sen opsi elinle mi kırıyorsun?
Evet.
Evet keseceğim.
Adam geldi.
Oha, moonwalk yapıyorum.
Adam geldi.
Ben gidiyorum adamdan çıkan blokla, adamdan çıkarılanla blok alacağım.
Al. Ben biraz oyaladım adamları. Oğlum nasıl bir maç lan bu?
Mert al şunları Mert. Mert al şunları Mert. Elinle kırma, kazma al Mert. Hayır, boşluğa düşüyordum. Al siktir.
Abiler! <laughs>
Akdeniz, Akdeniz al. Bunlarla kazma al kendine.
Aga ben alayım lütfen.
Ben alırım.
Ama hayır, sen sarıları kır.
Sen malsın.
Oğlum biz iyice çoğalttık burayı.
Dedi kazma alacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Kazma aldığımız sınırsız olacak yani adamları. Mükemmel.
Artık adamlara kazmayla vuracağız. <laughs>
<laughs> Blok da aldım. Tamam artık sınırsız kazmam var. Iron pickaxe'im var.
Blok atsana.
Iron Pickaxe.
Blok at.
Iron Pickaxe.
Iron Man. Iron Man. Oğlum böyle yolum ben.
Hayır! Hayır! <laughs>
Böyle oğlum ben abi.
Ölüyordum amına.
Ne zaman sevindim ama.
Alın. 31 tane bloğum var abi, böyle bir şey.
Aga benim 0 bloğum var. Kurumuş boğazım.
Bana
Beyler gelin bak, sarıya rush atıyorum. Sarıya rush atıyorum beyler.
Rusya, Rusya, Suudi Arabistan.
sarının ağzına sıçalım.
Cat.
Tıraş yapalım.
Beraber atalım. Beni bekleyin, tıraş yapalım sana.
Oğlum sen blokları harcıyorsun da biz blokları topluyoruz.
Aynen. <laughs>
Biz niye blok topluyoruz lan?
Beyler siz oyalayacaksınız, ben adamları ben yatak. Oyalayın oyalayın oyalayın. Ya abi hiç red atamıyorsunuz mu şuna?
Oha amına koyayım, adam bin blok vuruyor.
Ah! Asist!
Kimi çaldım bu arada?
Asist! Asist! Viking! Lan Viking gelmedi.
Kırılmıyor. Ben sizi sattım bu arada, kaçıyorum. Ben sizi sattım.
Orospu.
Tamam kaç. Ananı demir.
Mal.
Demir mi vardı sende?
Abi üzerimde çok fazla demir vardı.
Sikeyim, siktir. Oğlum niye onlarla elmas kazma aldım? Hadi gerizekalı mısın?
Kanka alamadım.
Alamazsın ki. İlla altın olması gerekiyor.
İlla ama.
Aynen altın olması lazım.
Aga ben yeşili spam kill yapmaya gidiyorum.
Ya düşüldü ya.
Yeşil tek tek.
Bir seviye düşüldü.
Yeşili öldürmeye gidin ya. Yeşilden şey kasarız. Demir kasarız.
Sarı yeşil
Kanka tamam da.
Ya yürü gidin. Kaç saatlik video oldu acaba ya?
Şuradan düştü ya. Şuradan düştü.
20 dakikalık video oldu. Bunu editlemem 20 saat sürecek.
<laughs>
Mert gelsene.
Ya yürü git ya.
Ya.
Ezikler diyor. Lan mal challenge yapıyoruz. Video çekiyoruz. Mala bak.
Şunu lan keselim, şunu keselim.
Gidin kesin onu ezikler.
Zikler sarı.
Lan mal video. Ya ananı.
Aga ben yeşili tokatlamaya gidiyorum. Yeşili şokartara boka.
Aa amına. Oha amına.
Böyle lan tatlı kazmayla obsidiyeni kıracağım.
Yeşil! Gebermeyi düşünüyorum. Oha 8 bloktan vurdu yeşil.
Yeşil rich.
Aga ben yeşili bana salın. Yeşili ben geberteceğim.
Ay yanlışlıkla aldım.
Ya yapma şunu gerizekalı, blok yok.
<laughs> Atlanabiliyor. Atlanabiliyor.
Ya yapma!
Aduket, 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 oha rekt attım, dokun, dokun, dokun.
Açtım. Açtım sesini.
Kestim. 7 elmas, 7 elmas, 7 elmas. Adamı kestim, 7 elmas. Ben buradan nasıl kaçacağım?
Kanka direkt git şey aç.
Yol yok, ben buradan nasıl?
<laughs> Abi
Ya alırım, base'imizde sarı var. Sarı bizim base'de. Sarıya rekt attım. Dokun oğlum. Dokunsana sarı. Dokunamadı sarı bu arada. Sarını rekt attı yazdım mı?
Ay niye atlıyoruz biz?
Aa, sarı çıktı. Bir tane sarı kaldı. Bir tane sarı kaldı. Oğlum biz buna spam kill yaparız.
Ha. Yaparız, yapalım mı lan? Mert beni duyuyor musun?
Evet.
Adama red attım.
Kişiye 2 ve 1 attım.
Adama red attım. Hadi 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 Mert alırsın.
Ya!
Ben alırım.
Lan nasıl
Adam bana.
Ben alırım, ben alırım.
alabiliyorum? Noob.
Ben alacağım, ben alacağım onu. Keseceğim ben.
Benim de chest'imden biraz demirim vardı.
Aga bu maçı yenersek yemin ediyorum.
Onlar
Ne? Nasıl?
Ne?
kırıldı diyor.
Tüm betler kırıldı.
Aa,
İşimiz.
Ejderha alsaydık.
ejderha gelecek.
Yo gelmeyecek. Aldınız mı ejderha? Ejderha aldınız mı? Almadıysanız gelmez.
Almadık.
Gelmeyecek o zaman.
Alalım.
Alamayız ki.
Nasıl alacak dersen.
Ejderhalar gelmeden önce almamız gerekiyor. Sonradan alınmıyor.
Şu an alınmıyor mu? Bir dakika bakayım.
Aga adam beni oklamaya çalışıyor ya. Yemin ediyorum bak ben gitsem elma.
Gel beraber gidelim.
Yo alınıyor. Yo alınıyor.
Ben gidiyorum. Al o zaman. Gel beraber gidelim.
Kanka alamıyorum ki 5 elması lazım.
Hasar işte ya. Git ben önden gidiyorum.
Sonunda oyun bitecek. Abi
Atla. İkimiz beraber atladık.
hadi bak bir dakika bir dakika.
Vur vur.
Helal.
Öldüm. Yes!
Helal.
Yes! Yes!
Ez yazın. Ezvin yazın. Ezvin. Ezvin.
Gel videoyu bitireyim. Gelin. Ah ay.
Blok kullanmadan kazandık. Oha.
Kafanı sikip orospu çocuğu ezikler diyor.
Gelin gelin gel gel.
Lan amına koyayım challenge başardık burada. Challenge challenge.
Yanıma gelin yanıma. Yanıma gelin.
Lan oyundan attı beni. <laughs> Oyundan attı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim.
Neyse.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Ben yokum.
Hoşçakalın.